Ne buyuruyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kesinlikle söylüyorum buyuruyor. La budde o demek. Çare yok olacak. Ne olacak? Yerin dibine batmalar olacak. İnsanlar maymuna, domuza suretleri dönüşmeler olacak. Bir de büyük zelzeleler olacak. Hadis. Kâlu ya Resulallah fî hâzil ümme. Ya Resulallah bu ümmetin içinde mi olacak? Kâle neam. Evet bu ümmetin içinde olacak. Ya Resulallah zaman verir misin? Verdi. Zaman ne zaman biliyor musun? Tam bu zaman. Tam bu zaman. Ne buyuruyor? Çalgıcı kadınlar oynattıkları, şarkı söylettikleri, erkekler toplanıp dinledikleri zaman ve sehallü zina, zinayı helal saydıkları zaman ve ekelü riba, faiz yedikleri zaman ve stehallu sayde fil harem, Mekke hareminde avlanmayı helal gördükleri zaman ve lübüsel harir, ipekleri erkekler giydikleri zaman ve ektefer ricalü bir ricali ve nisâ'u bin nisâi, erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla yetindikleri zaman hangisi yok? Mekke'nin hareminde neler oluyor ya? Harem-i Şerif'te neler oluyor? Ne haramlar oluyor? Geçen Kabe'nin üst katında oradaki görevli çarşaflı kadından asker zina yaptı ya. Üst katta halıların arasında yakalandılar. Ne ya? Sen ne zannediyorsun ya? Her yeri fesat kapladı ya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyuruyor? Ümmetime başına gelecek diye korktuğum şeylerin en korkunç olanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi namaz kılmazlar, namazı terk ederler diye korkuyordu. İtikat bozdu. Her şeyden korkuyor sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti adına. Ama en çok ümmetim adına korktuğum şey nedir? Lut kavminin amelini işlemeleridir. Eşcinselliktir. Fel yartakib ümmetil azab izâ tekâfen nisâ nisâ rical bir rical. Kadınlar kadınlarla, erkekler erkeklerle yetindiği zaman ümmetim azabı beklesin. Şu anda biz azap bekliyoruz. Şu anda biz toplum olarak azap bekliyoruz. Erkek kadın elbisesi giyerek çıkıyor. Kadın erkek elbisesi giyerek çıkıyor. O kafasını kestiriyor. Öbürü saç uzattırıyor. Öbürü konuşma şekliyle erkek kadını taklit ediyor. Kadın erkeği taklit ediyor. Ve bunlar milyonlarca lira para kazanıyor YouTube'dan, şuradan buradan. Ama burada bu engellenmiyor. Bir genel ahlak yasanız yok mu ya? Bu cazip hale getirilirse, bu kırıtık konuşmalar yapanlar, televizyonlar programlarına, senelerce bunlar program da yaptılar. Program yaptırılırsa, bu programlar çoluk çocuk izlerse, hadi birbirine anasıyla babasıyla birbirine hay aa falan ne biçim konuşuyor gülerlerse, Bu neşriyatla, bu yayınlarla, bu çoluğu, çocuğu biz nasıl koruyacağız? Eskiden televizyon eve almayalım, ocağa yaklaştırmayalım diyorduk. Delikli demir çıktı, mertlik bozuldu yani. Şu anda televizyondan çocuğu korumanın bir şeyi kalmadı ki. Televizyonda mecburi program neyse kanaldan kanala atlıyor ama oradakine tabi. Ama elinde bir cep telefonu var. Bu cep telefonunda her kanala girmesi müsait. Dolayısıyla şimdi zaten televizyonda birinde 100 kanal var, öbüründe 300-500 kanal, uyduda bilmem 1000 kanal varsa cebinde on binlerce pisliğe ulaşacak mecra var. Bunu nasıl engelleyeceğiz arkadaş ya? Bu devlet işidir ya. Bunu artık ana baba kotaramaz. Çıktı zıvanadan. Bu devletin, hükümetin tedbir alması lazım. Almazlarsa biz rey alalım veyahut da işte millet bizi özgürlüğü kısıtlıyor demesin diye bu gidişata yol verirlerse, koy verirlerse ama sonra devletin bekası için sorun. Bak şimdi İran'da millet sokakta güya başörtüsü. İran'ın dini diyaneti yok. İran'da zina sevap, başını açmak yasak. Ama zina serbest. Onun için İran'ın bana dini durumunu sormayın. İran'ın İslam'la din ve devlet açısından hiçbir alakası yok. Şahısları konuşmuyorum. Şahıslarda ehl-i sünneti de var, her sınıfı var. Ben şimdi vatandaştan bahsetmiyorum. Rejim din düşmanı bir rejimdir. Ebu Bekir Sıddık düşmanı, Hazreti Ömer düşmanı, Kur'an düşmanı, Kur'an'a eksik diyen bir rejim var. Bunu konuşmuyoruz. Ben bunu en çok anlatan adam. Buna temelli çözümler bulunması lazım. Temelli. Biz din için düşünüyoruz, kötü filmler için düşünüyoruz, müstehcen neşriyat için çoluk çocuğumuz etkileniyor diye düşünüyoruz. Tabi öbür tehlike de var. Önüne gelen hocayım diye YouTube'da kanal açtı. Konuşuyor, o hadisi inkar ettiriyor, o mezhebi inkar ettiriyor. Öbürü tamamen hadisler yok, Kur'an'a bakın diyor. Kur'an'ı siz böyle anlamıyorsunuz, Kur'an'ın mecazı var diyor. Ya kardeşim bitmiş ya, bitmiş. Önüne gelene şeyhim diye gidiyor. Parasını, malını, canını veriyor. Ya biraz ehli sünnet itikadına siz sahip çıkın. Bu kadar itikat dersleri yaptık, Kavaidül Akaid yaptık, mektubatı bitiriyoruz bak itikat mektuplar. Ya bir şey dinleyin, bir şuurlanın, bir fikriyatınız olsun. Ondan sonra önüne gelene, hıyarım var diyene tuzluk alıp peşine gitmeyin ya. Ama anlatamıyoruz kardeşim, anlatamıyoruz. Biz ne yapacağız? Ondan sonra nasıl düzelecek bu işler? Ben ne yapayım ya? Ben vazifemi yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum, bir hakkını ifade ediyorum diyemem. Ama siz bunları tebliğ ile mükellefsiniz.